Oyunun en iyi okçuları açık ara Fian şampiyonu. Bakın şu yeteneğe bakar mısınız? Okçuluk yeteneği 280. Oyunun en güçlü yayına da sahipler bu arada. Bakalım, İmparatorluk okçuları güçlüdür. İmparatorluk saray muhafızı. Bunun da zırhları iyidir vesaire ama yeteneği 130. Ve diğer yetenekleri de daha iyi Fian okçularının. Bugün sadece Fian'dan oluşan bir ordu yapacağız ve ne kadar güçlü olduklarına bakacağız. Okçu istiyorsanız kaliteli okçular bazı köylerde böyle adamlarda oluyor. İlişkilerinizi geliştirirseniz alabilirsiniz. Ama ben konsoldan ekledim size göstermek için. Mesela şu çapulcuları kesebilir miyiz? Bakalım. Teslim ol ya da öl haydut. 4 tane Fian okçumuz var. Yeteceklerini düşünüyorum. Zaten şimdi bile atışa başladılar. Bakayım tepelik var mı? Aslında biraz şuraya getirebilirim. Atın baba. Zırhları olmadığı için zaten. Acaba gelebilecekler mi? Oh, tek. Yakın dövüşte de bayağı güçlüler ya, bakar mısınız? Tek atıyorlar. Ya malınız ya canınız. Her şey. O adamlar bizden korktu aslında ha. Oha, bir dakika. Tüm mallarını mı aldık adamların? Neyse, umurumda değil açıkçası malları ama ilginç oldu bu. Tüm mallarını verdi adamlar. Vay be. Tam şu 50 kişilik kervan. Abartıyor muyuz biz de? Anlayamadım ki de. Bunu alabiliriz herhalde. Saldıralım.
Diğer adamların da teslim olması hoş oldu aslında. Sayıca fazlaydı. Savaşabilirlerdi bence ama. Tüm mallarını verdi adam ya. Burada da suçlu oluyoruz herhalde yavaş yavaş. Aa, onlar geliyor herhalde. İlk atlılarla geliyor. Bir atlıları biçeriz. Atlılar bir taarruz etti okçulara karşı, kamikaze. Dıgıdık dıgıdık. Aman ölmeyelim biz. Ateş edin aslanlarım. Atlılar yine dökülüyor. Yakından da oldukça güçlüler. Okçuları alırlar herhalde. Aslında kıyasıya bir maç oldu ya. Daha rahat alırız diye bekliyordum. Bakalım. 5 tane, 10 tane adamımız şey gitmiş, yaralanmış ya da ölmüş. Ama karşıda 26 tane adam. Kolay değil. Ulan diye yiğidi var 30 tane. Bayağı aslında süvarisi var adamın. Teslim ol ya da öl. Saldırın. Şuraya yerleştirsem okçuları.
Archers, forward!
Hatta şuraya mı gitsek?
Archers!
Aynen, buraya taarruz etmesi zor olur diye düşünüyorum. Of. Şov başlasın. Şu ok hatalıymış herhalde. O mu bozuyor?
Yayalar <laughs> geberiyor ya. Kalkanlı birimleri yok o kadar. Kaçıyor mu bu insanlar? Oha. Zavallı süvariler kaçışlarını izliyorlar. Uf, ama bayağı süvarisi varmış adamın ya. Amanın. Adamlar içimizden geçti. Şimdi böyle bir şeye karşı ne yapılabilir ki? Bir kare yapın diyeceğim. Olduğu kadar artık. Bayağı süvarileri varmış adamların. Tutarsak şu sıkı bir formasyon yaptım. Aynen. Şu ölmeyelim de formasyon bozulmasın. Adamlarım da sıkıştı. Süvariler de sıkıştı. Ölüyoruz ama. Bu üzücü oldu. Şu an bizim daha fazla askerimiz var ama. Burada ne oluyor? Bir bug'a falan mı girdi adamlar diyeceğim. Hayır. Çok tuhaf şeyler oluyor. Ve bir şey değil mi? Aldık. Aldık herhalde. Adamlar kaçıyor hatta. Aynen. Vlandia'nın onurlu şövalyeleri kaçıyor. Formasyon bozulmadı. <laughs> Şu kral mı lan? Şu savaşan? Değildir herhalde. Böyle ok da atmıyorlar tabii. Çok tuhaf bir şey oldu. Aslında sıkışık olmaları da şu açıdan kötü. Süvari atlı daldığında alan vuruyor ya. Hepsine vuruyor bir anda. Ne yapılmalı bilmiyorum. Okçular ayrı gruplara ayrılıp dağıtılabilir belki. Yani süvariler mutlaka ok yer mesela. Ama okçuların da ölmesi daha kolay olur. Ama dayandı adamlar. Koskoca Vlandia ordusunu yok etti. Vay be. Yiğitler gidiyor, yiğitler. Gerçekten şaşırdım. Ne yalan söyleyeyim. O atlı tarzını görünce bir korkmuştum. Ama yani okçular o kadar güçlü ki atlıyı bile yendi adamlar.